Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Birinci ayet Elif, Lam, Mim. Bunun anlamı gizlenmiştir, açıklanmamıştır. İkinci ayet Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Bu kitapta, Kur'an-ı Kerim'de şüphe yoktur. Huden lil muttakin. Bu kitap, Kur'an-ı Kerim, takva sahipleri için, Allah'tan korkan, günahlardan, kötülüklerden uzak duran kimseler için hidayet rehberidir. Üçüncü ayet اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Allah Teala burada müminlerin özelliklerini anlatıyor. Onlar, müminler görmeden Allah'a inanırlar. Meleklere, peygamberlere, ahiret gününe görmeden iman ederler. Ve yukimûne salate. O müminler namazlarını dosdoğru kılarlar. Ve mimma razaknahum yunfikun. Onlar kendilerine Allah'ın rızık olarak verdikleri şeylerden Allah yolunda infak ederler. Dördüncü ayet. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Onlar sana indirilen Kur'an'a iman ederler. Ve onlar senden önce gelen kitaplara da iman ederler. Beşinci ayet.
Ulaike ala hudem min rabbihim. Onlar Rablerinden gelen hidayet üzerindedirler. Ve ulaike humul muflihun. Onlar kurtulup sonsuz mutluluğa kavuşacak olan kişilerdir. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğruyu söyledi.